Merhaba, Aristoteles'in retoriği üzerine bu kapsamlı sohbetimize hoş geldin.
Hoş bulduk.
Bugün sadece antik bir metni hani masaya yatırmıyoruz aslında.
Evet.
Aynı zamanda bu metnin yüzyıllar boyunca nasıl farklı şekillerde anlaşıldığını, e, neden bazen biraz kafa karıştırıcı olabildiğini ve belki de en önemlisi, yani iki bin dört yüz yıl sonra bile bize ne söylediğini anlamaya çalışacağız birlikte.
Kesinlikle. Elimizdeki kaynaklar da bu yolculukta bize epey yardımcı olacak diye düşünüyorum.
Hı hı.
Bir yanda Aristoteles'in retorik metninin kendisinden bazı kilit pasajlar var, değil mi?
Evet.
Diğer yanda ise bu karmaşık esere e, ışık tutan, farklı okuma biçimlerini ve tarihsel bağlamını analiz eden akademik bir giriş metni bulunuyor.
Güzel.
İşte bu ikisiyle metnin katmanlarını biraz aralamayı hedefliyoruz.
Aynen öyle. Yani amacımız sadece Aristoteles retorik hakkında şunları dedi demek değil.
Değil tabii. Sıkça yapıldığı gibi onu basit bir güzel konuşma kılavuzu olarak görmenin ötesine geçmek istiyoruz.
Çok doğru. O tuzağa düşmemek lazım.
Hocası Platon'la olan o entelektüel diyaloğunu, retoriği mantıkla, etikle, siyasetle nasıl ustaca ördüğünü görmeye çalışacağız.
Hı hı.
Şu meşhur etos, patos, logos kavramları var ya,
Evet, herkesin dilinde.
onların aslında ne kadar derinlikli olduğunu, farklı konuşma türlerini ve hatta Aristoteles'in kendi fikirlerinin bile metin içinde zamanla nasıl olgunlaştığını, nasıl evrildiğini keşfedeceğiz. Yani bu metnin neden bu kadar kalıcı bir etkisi olduğunu anlamak istiyoruz seninle birlikte.
Belki de işe en baştan Aristoteles'i okumanın getirdiği temel bir zorlukla başlamak lazım. Yorumlama meselesi.
Evet, o önemli. Giriş metninin de altını çizdiği gibi retoriği anlamak sadece Aristoteles'in ne yazdığını değil, tarih boyunca insanların onun yazdıklarını nasıl anladığını da anlamayı gerektiriyor.
Hmm.
Bu eser bu durumun çok çarpıcı bir örneği aslında.
Yani tek bir doğru yorumu yok mu diyorsun şimdi? Bu biraz kafa karıştırıcı değil mi?
Ya kafa karıştırıcı demek yerine belki de eserin zenginliğini gösteriyor diyebiliriz. Giriş metni de tam bu noktaya parmak basıyor aslında.
Peki.
Retorik, tarih boyunca gerçekten çok farklı şekillerde ele alınmış. En yaygın yaklaşımlardan biri, onu sadece pratik tavsiyeler veren bir hitabet el kitabı, hani Pricitista geleneği deniyor olarak görmek.
Yani şöyle konuşursan ikna edersin gibi bir reçete kitabı.
Aynen öyle, basit bir formül kitabı gibi.
Ama bu buzdağının sadece görünen kısmı sanırım.
Kesinlikle, çok daha fazlası var. Başka yorum gelenekleri çok daha derine iniyor. Mesela bazıları metnin mantıksal yapısına odaklanmış, Aristoteles'in kendi öğrencisi Theophrastos gibi düşünürler, retorikteki kanıt türlerini, yani o toposları mantıktaki çıkarımlarla ilişkilendirmişler.
Mantıkla bağlantısı yani.
Evet, Diğer bir damarsa, mesela Cicero'dan Orta Çağ düşünürlerine uzanan çizgide retoriği etik ve siyaset felsefesinin ayrılmaz bir parçası olarak görmüş.
Yani sadece teknik bir beceri değil.
Kesinlikle değil. İkna etme sanatının sadece teknik bir beceri olmadığını, aynı zamanda ahlaki ve toplumsal sorumluluklar içeren bir eylem olduğunu vurgulamışlar.
Anladım. Peki modern zamanlarda durum nasıl? Bu farklı okumalar devam etmiş mi?
Hem de nasıl? yirminci yüzyılda mesela Roland Barthes gibi yapısalcılar veya Paul Ricoeur gibi düşünürler metni dil bilimsel açıdan, metaforik açıdan, anlatsal açılardan inceleyerek yepyeni katmanlar ortaya çıkarmışlar.
Vay canına.
Kısacası retorik farklı dönemlerde farklı entelektüel çerçevelerle okunduğunda başka başka yüzlerini gösteren çok katmanlı bir eser. Giriş metni de bu çeşitliliğin aslında eserin ne kadar derinlikli olduğunun bir kanıtı olduğunu savunuyor.
Peki, bu yorum çeşitliliğinin kökenine, Aristoteles'in kendi başlangıç noktasına gidelim biraz. Onun bu konudaki ilk fikirleri nasıldı? Giriş metninde adı geçen, günümüze ulaşmamış bir Grillo diyaloğu var. O bize bir ipucu veriyor mu?
Grillo, evet, Aristoteles'in gençlik eserlerinden biri olduğu düşünülüyor ve retoriğe dair ilk sistematik düşüncelerini içerdiği tahmin ediyoruz.
Neler biliyoruz hakkında?
Kaynaklar bu eserin muhtemelen hocası Platon'un retoriğe yönelik eleştirilerinden etkilendiğini belirtiyor ve aynı zamanda dönemin etkili hatibi İzokrates'e bir tür cevap niteliği taşıdığını da söylüyorlar.
Hmm, bir polemik yani.
Bir nevi. Yani Aristoteles'in retorik serüveni aslında Platon'un gölgesinde ve onunla bir diyalog içinde başlıyor diyebiliriz.
Platon'un retoriğe bakışı oldukça sertti, değil mi? Onun için retorik neydi ne değildi?
Evet, oldukça mesafeliydi diyelim. Platon özellikle Phaedros gibi diyaloglarında gerçek bilginin ve hakikatin, yani o değişmez ideaların peşinde koşan felsefe ve diyalektik karşısında retoriği genellikle ikinci plana atıyor.
Küçümsüyor mu biraz?
Yani kendi başına bir bilgi alanı olarak görmüyor. En iyi ihtimalle felsefenin bulduğu hakikatleri kitlelere aktarmak için kullanılabilecek bir araç. Ama dikkatli olunması gereken bir araç.
Neden tehlikeli buluyor?
Çünkü aldatmaya çok açık. Üstelik bunu doğru düzgün yapabilmek için bile konuşmacının insan ruhunu tanıması gerektiğini, yani bir tür psikoloji bilgisine sahip olması gerektiğini söylüyor. Kısacası Platon için retorik, felsefenin sıkı denetimi altında olması gereken, potansiyel olarak yanıltıcı bir sanat.
İşte burası gerçekten ilginçleşiyor. Aristoteles hocasının bu mirasıyla nasıl hesaplaşıyor peki?
Retorik metninde bu gerilimi ve Aristoteles'in kendi yolunu çizme çabasını nasıl görüyoruz?
Çok net görüyoruz aslında. Aristoteles başlangıçta Platon'dan etkilenmiş olsa da retorik metninde ortaya koyduğu olgunlaşmış düşüncesinde radikal bir adım atıyor diyebiliriz.
Ne yapıyor tam olarak?
Retoriği Platon'un yaptığı gibi felsefenin veya diyalektiğin bir alt dalı ya da hani hizmetçisi olarak değil, onun antistrofosu olarak tanımlıyor.
Antistrofos. Bu kilit bir kavram gibi duruyor. Tam olarak ne anlama geliyor bu? Sıradan bir okur için nasıl ifade edebiliriz?
Şöyle düşünebiliriz belki, diyalektik e, yani felsefi tartışma sanatı genellikle soyut, genel geçer doğruları mantıksal argümanlarla ele alıyor, değil mi?
Evet.
Retorik ise diyalektiğin karşılığı veya dengi olarak onunla aynı derecede önemli ama farklı bir alana odaklanıyor.
Hangi alan bu?
İnsan yaşamının belirsiz, olasılıklı, hakkında kesin bilgiye sahip olamadığımız ama yine de bir karar vermemiz gereken pratik meseleleri, yani siyaset, hukuk, gündelik ahlaki kararlar gibi alanlar.
Anladım. Kesinliğin olmadığı yerler.
Aynen öyle. Aristoteles diyor ki, bu alanlarda kesin kanıtlar bulamayız belki ama yine de makul ve ikna edici argümanlar üretebiliriz. İşte retorik bu işe yarar. Bu tanımlama retoriğe kendi meşruiyetini ve entelektüel ağırlığını kazandırıyor. Onu felsefenin yanında kendi ayakları üzerinde duran bir disiplin haline getiriyor.
Peki bu olasılıklı alanda kullanılan argümanlar mantıktaki o kesin çıkarımlardan farklı mı o zaman? Aristoteles buna nasıl bir açıklama getiriyor?
Evet, farklı. Aristoteles, retoriğin temel mantıksal aracının entimeme, entimem olduğunu söylüyor.
Entimem.
Entimemi basitçe gündelik hayattaki ikna edici çıkarımlarımız gibi düşünebiliriz. Teknik olarak eksik öncüllü kıyas deniyor buna. Çünkü genellikle hepimizin bildiği veya kabul ettiği varsayılan bazı öncülleri atlayarak doğrudan sonuca gidiyoruz konuşurken.
Bir örnek verebilir misin?
Tabii, mesela Sokrates ölümlüdür çünkü insandır dediğimizde bütün insanlar ölümlüdür şeklindeki genel öncülü zımnen kabul ediyoruz. Onu tekrar söylemiyoruz bile.
Ha, anladım.
İşte entimeme bu tür paylaşılan inançlara ve olasılıklara dayanan pratik hayatta kullandığımız ikna edici mantık yürütme biçimi. Aristoteles bunu alıp sistematik olarak analiz ediyor.
Çok ilginç. Giriş metni elimizdeki retoriğin tek seferde yazılmadığını, farklı zamanlarda yazılmış katmanlardan oluştuğunu ve Aristoteles'in düşüncesinin metin içinde evrildiğini öne sürüyor demiştin. Bu entelektüel yolculuğu metnin içinde nasıl takip edebiliriz?
Evet, bu çok önemli bir nokta ve metni okumayı daha da ilginç kılıyor bence. Giriş metninin analizi şunu gösteriyor. Eserin ilk katmanları, örneğin birinci kitabın başları, daha çok retoriğin diyalektikle olan mantıksal bağına odaklanıyor.
Argümanların sağlamlığına, yani ektopon, topos adı verilen o genel geçer argüman kalıplarından yararlanmaya ağırlık veriyor.
Yani daha mantık odaklı bir başlangıç.
Evet, bu belki de Platon'un etkisinin daha güçlü olduğu bir dönemi yansıtıyor olabilir.
Peki zamanla ne değişiyor? Aristoteles'in düşüncesi nereye doğru evriliyor?
İşte sonraki katmanlarda, özellikle ikinci kitapta, Aristoteles'in insan faktörünü denkleme çok daha güçlü bir şekilde dahil ettiğini görüyoruz.
İnsan faktörü derken?
Yani salt mantıksal iskeletin ötesine geçiyor. İkna sürecinde patosun, yani dinleyicinin duygularının ve etosun, yani konuşmacının karakterinin ne kadar kritik olduğunu fark ediyor ve bunları derinlemesine analiz etmeye başlıyor.
Hmm.
Yani başlangıçta belki daha çok mantıksal kanıtlamaya odaklanırken zamanla ikna gücünün, yani pistisin sadece logos, mantık ile değil, etos, karakter ve patos, duygu ile birlikte sağlandığı bütüncül bir modele ulaşıyor. Retorik böylece sadece bir mantık uygulaması olmaktan çıkıp etik, siyaset ve psikolojiyle iç içe geçen karmaşık bir sanata dönüşüyor.
Yani bu Aristoteles'in adeta tamam mantık önemli ama insanları ikna etmek sadece argümanların doğruluğuyla ilgili değil, kimin söylediği ve dinleyenin ne hissettiği de en az o kadar önemli dediği bir tür aydınlanma anı gibi mi?
Aynen öyle, çok güzel özetledin. Bu evrimi üçüncü kitapta ele alınan lexis yani üslup, ifade tarzı ve taxis yani konuşmanın düzenlenmesi konularının metne entegre edilişinde de görüyoruz.
Üslup ve düzenleme nasıl dahil oluyor bu evrime?
Başlangıçta belki bunlar ayrı bir konu gibi düşünülürken, zamanla üslubun açıklığı, duruma uygunluğu, metaforların gücü gibi konuların da iknanın ayrılmaz bir parçası olduğu anlaşılıyor. Yani nasıl söylediğimizin de ne söylediğimiz kadar etkili olduğunu fark ediyor. Bu katmanlar Aristoteles'in mantık, psikoloji, etik ve dil estetiğini nasıl bir araya getirerek kapsamlı bir ikna sanatı, yani tekne teorisi inşa ettiğini bize adım adım gösteriyor.
Harika. Şimdi metnin kendisine yani retoriğin temel kavramlarına daha yakından bakalım o zaman. Aristoteles için retoriğin asıl işlevi, özü nedir?
Araçlarını görme veya bulma yetisidir.
Herhangi bir durumda, bu önemli galiba.
Çok önemli. Yani retorik, tıpkı mantık gibi belirli bir konuyla sınırlı değil. Her türlü konuda ikna potansiyelini görebilme ve kullanabilme becerisi.
Elde var olan
İkna yolları derken neyi kastediyor tam olarak?
ne tür yollar bunlar?
Aristoteles burada temel bir ayrım yapıyor. Ateknoi ve Enteknoi pistisler. Yani sanatsal olmayan ve sanatsal olan ikna araçları.
Farkları ne?
Ateknoi olanlar konuşmacının kendi yaratmadığı, dışarıdan hazır bulduğu kanıtlar. Tanık ifadeleri, işkenceyle alınmış, o dönem için geçerli tabii, itiraflar, yeminler, sözleşmeler gibi şeyler.
Bunlar retorik sanatının konusu değil, sadece kullanılır diyor.
Peki Enteknoi?
Enteknoi olanlar ise işte konuşmacının bizzat kendi sanatı aracılığıyla konuşma sırasında ürettiği ikna araçlarıdır. İşte retorik sanatı asıl bunlarla, yani bu sanatsal kanıtlarla ilgilenir.
Ve bu sanatsal kanıtlar da sanırım o meşhur üçlüye dayanıyor. Logos, patos, etos. E, Aristoteles bunları nasıl açıklıyor?
Aynen öyle. Bunlar, konuşmacının üretebileceği üç temel ikna aracı. Birincisi logos. Argümanın kendisiyle, mantığıyla ikna etmek.
Nasıl yani?
Bunun iki ana yolu var. Entimem, az önce bahsettiğimiz o olasılıklara dayalı retoriksel çıkarım ve paradigma, yani örnek verme. Bu da bir nevi retoriksel tümevarım, özelden genele veya özelden özele akıl yürütme. Aristoteles sürekli şunu vurguluyor. Retorik, matematikteki gibi kesinliklerle değil, genellikle başka türlü de olabilecek, yani olasılıklı konularla ilgilenir. Logos'un bu pratik ve olasılıksal yönünü öne çıkarır hep.
Anladım. Yani sağlam ve duruma uygun argümanlar kurmak işin temeli. Peki ya etos? Konuşmacının karakteri neden bu kadar önemli?
Etos, konuşmacının karakteri aracılığıyla yarattığı güven ve inandırıcılık. Aristoteles'e göre dinleyiciler özellikle emin olmadıkları veya karmaşık konularda konuşmacının kişiliğine bakarak karar verme eğilimindedir.
Mantıklı.
Eğer konuşmacı konuşması aracılığıyla kendisini bilgili yani pratik akıl sahibi Phronesis, iyi niyetli Uionia ve erdemli Arete olarak gösterebilirse,
Yani iyi bir insan profili çizerse.
evet, dinleyicinin gözünde inanılmaya değer, aksiyon pisteos bir profil çizerse söyledikleri çok daha etkili olur. Ama burada çok kritik bir nokta var. Tekrar vurgulamak lazım. Aristoteles bu güvenilirliğin konuşmacının önceden sahip olduğu şöhretten ziyade bizzat konuşmanın içinde o anda sergilenen tavır ve argümanlarla inşa edilmesi gerektiğini söyler.
Bu gerçekten önemli bir ayrım. Özellikle günümüzdeki o imaj odaklılığı düşününce. Kesinlikle. Peki ya patos? Duyguların ikna sürecindeki yeri nedir? Aristoteles buna nasıl yaklaşıyor?
Patos, dinleyicinin duygularına hitap ederek onu istenen ruh haline getirme yoluyla ikna etmek. Örneğin dinleyicide öfke, acıma, korku, güven gibi duygular uyandırarak yargısını veya kararını etkilemek.
Hmm.
Aristoteles'in bu konuya yaklaşımı az önce bahsettiğimiz metnin evrimini de yansıtıyor aslında.
Ünce kitabın başında, hani Ünce birde, duyguları manipüle etmenin konunun özünden saptırdığına dair Platon'unkine benzer bir eleştiri dile getirir gibi oluyor.
Başta biraz karşı mı duruyor yani?
Böyle bir izlenim veriyor ama ikinci kitapta bu tavrını net bir şekilde değiştiriyor. Duyguların ikna sürecindeki kaçınılmaz ve meşru rolünü kabul edip inanılmaz detaylı bir duygu analizi yapıyor.
Ne tür duyguları inceliyor mesela? Bu analiz ne kadar derine iniyor?
Kitap adeta bir uygulamalı psikoloji dersi gibi. Gerçekten öyle. Öfke ve sakinleşme, dostluk ve düşmanlık, korku ve güven, utanç, iyilikseverlik, acıma, başkasının hak etmediği iyi duruma üzülme, ona nemiz istiyor, gıpta etme gibi pek çok duyguyu tek tek ele alıyor.
Vay!
Her bir duygunun tanımını yapıyor, hangi durumlarda ortaya çıktığını, kimlerin bu duyguları hissetmeye daha yatkın olduğunu ve en önemlisi bir konuşmacının bu duyguları uyandırmak veya yatıştırmak için ne tür argümanlar ve yaklaşımlar kullanabileceğini inceliyor. Bu, retoriğin sadece soyut mantıkla değil, insanın karmaşık duygusal doğasıyla ne kadar iç içe olduğunu gösteriyor.
Anlıyorum. Logos, patos, etos. İknanın üç temel ayağı bunlar. Peki Aristoteles retoriğin kullanıldığı farklı durumları, yani farklı konuşma bağlamlarını nasıl ayırıyor?
Evet, üç ana retorik türü tanımlıyor. Ve bu ayrımı temel olarak dinleyicinin konuşma karşısındaki rolüne göre yapıyor.
Dinleyicinin rolü mü? Nasıl yani?
Şöyle, birincisi politik, simbuletikon veya müzakereci retorik. Burada dinleyici, gelecekte yapılması gereken bir eylem hakkında karar verecek bir meclis üyesi gibidir.
Tamam.
Konuşmacının amacı nedir? Bir eylemi teşvik etmek veya ondan caydırmak. Temel ölçüt ise önerilen şeyin faydalı mı yoksa zararlı mı olduğudur. Zamanı da gelecektir. Meclis konuşmaları, politika tartışmaları hep bu türe girer. Aristoteles burada mutluluk, kamu yararı, farklı yönetim biçimleri gibi konuların nasıl ele alınacağını detaylandırır.
Anladım. İkincisi neydi?
İkincisi adli, dikanikon veya yargısal retorik. Burada dinleyici geçmişte yapılmış bir eylem hakkında karar verecek bir yargıç konumundadır.
Mahkeme gibi.
Aynen, konuşmacı ya suçlar ya da savunma yapar. Amacı eylemin adil mi yoksa haksız mı olduğunu göstermektir. Zamanı geçmiştir. Mahkeme salonları bu türün doğal ortamı. Aristoteles burada suçun nedenleri, sorumluluk, yasalar, adalet gibi konuları inceler.
Mantıklı. Peki ya üçüncüsü?
Üçüncüsü ise törensel, epideiktikon veya gösterimsel retorik. Burada dinleyici doğrudan bir karar vermekten ziyade konuşmacının yeteneğini ve ele aldığı konunun niteliklerini değerlendiren bir gözlemci, bir seyirci gibidir.
Hmm, karar yok yani.
Doğrudan bir eylem kararı yok, evet. Konuşmacı birini veya bir şeyi över ya da yerer.
Amacı, övülen veya yerilen şeyin erdemli, onurlu mu yoksa kusurlu, alçak mı olduğunu göstermektir. Zamanı genellikle şimdiki zamandır çünkü var olan niteliklere odaklanır. Resmi törenler, anma konuşmaları, övgüler, yergiler bu türe girer. Aristoteles burada erdemler, övme ve yerme teknikleri gibi konuları ele alır.
Çok sistematik bir ayrım gerçekten. Peki argümanlar logos, karakter etos, duygular patos ve bu farklı konuşma türleri. Tüm bu bileşenlerin yanı sıra üçüncü kitapta ele alınan üslup, lexis ve düzenleme taxis konularına da biraz daha yakından bakalım. Bir şeyi nasıl söylediğimiz, yani üslubumuz ve konuşmamızı nasıl yapılandırdığımız neden bu kadar önemli Aristoteles için?
Çünkü Aristoteles çok pratik bir düşünür aynı zamanda. İknanın sadece ne söylediğimizle değil, onu nasıl sunduğumuzla da yakından ilgili olduğunu biliyor. Üçüncü kitap bu yüzden lexis, ifade, üslup ve taxis, düzenleme, yapı konularına ayrılmış.
Üslupta neye dikkat ediyor?
Üslup için iki temel erdem belirliyor. Açıklık, sapenia ve uygunluk, prepon. Açıklık olmazsa olmaz çünkü anlaşılmayan bir konuşma hedefine ulaşamaz. Ama sadece açık olmak da yetmez, üslup aynı zamanda uygun olmalı.
Uygun derken neye uygun?
Yani ne sıradan ve sıkıcı olmalı ne de abartılı ve yapmacık. Konuya, dinleyiciye ve konuşmacının kendisine yakışan dengeli bir üslup hedeflenmeli.
Peki bu dengeyi nasıl kuracağız? Ne tür dilsel araçlar öneriyor?
Açıklık için genellikle sıradan, günlük kelimelerin kirya kullanılmasını öneriyor. Ama konuşmaya canlılık katmak, onu sıradanlıktan kurtarmak için metaforların, yeni veya az kullanılan kelimelerin, ritmin ve diğer dilsel figürlerin ölçülü bir şekilde kullanılmasını tavsiye ediyor. Özellikle metaforun altını çiziyor, bir şeyi daha canlı ve anlaşılır kılmadaki önemini vurguluyor. Ama kritik nokta bu araçları yerli yerinde abartıdan kaçınarak kullanmak.
Peki ya taksis, yani konuşmanın yapısı, ideal bir konuşma nasıl bölümlenmeli Aristoteles'e göre?
Aristoteles aslında ideal bir konuşmanın mantıksal olarak iki temel bölümden oluşması gerektiğini düşünüyor. Konuyu ortaya koyma, protezis ve bunu kanıtlama, pistis. Yani iddiam bu ve işte kanıtlarım. Bu kadar basit olmalı diyor.
Ama pratikte böyle mi?
Pratikte kendi dönemindeki yerleşik uygulamayı da göz ardı etmiyor tabii. Genellikle dört bölümden oluşan bir yapıdan bahsediyor. Proimion, giriş, diegesis, anlatı konuyu açma, pistis, kanıtların sunumu ve epilogos, sonuç, kapanış.
Bu bölümlerin işlevleri ne?
Girişin amacı, dinleyicinin dikkatini çekmek ve iyi niyetini kazanmak. Anlatının amacı, olayı veya durumu net ve ikna edici bir şekilde sunmak.
Kanıtlar bölümü, argümanların sergilendiği yer, en önemli kısım belki de. Sonuç bölümü ise ana fikirleri özetlemek, dinleyicide istenen son etkiyi bırakmak, bu duygusal veya mantıksal olabilir ve konuşmayı güçlü bir şekilde bitirmektir. Yani yapı ve üslup, içeriğin etkili bir şekilde sunulması için vazgeçilmez araçlar onun gözünde.
Harika bir çerçeve çizdin gerçekten. Peki tüm bu konuştuklarımızı toparlayacak olursak, Aristoteles'in retoriğinden çıkarmamız gereken temel dersler neler? Bu derinlemesine analizin sonunda ne söyleyebiliriz?
Sanırım en önemli çıkarım şu: retorik, o sıkça düşünüldüğü gibi basit bir konuşma sanatı rehberinden çok daha fazlası.
Evet, o netleşti.
Aristoteles'in mantık, etik, siyaset ve psikoloji birikimini bir araya getirdiği, kendi içinde evrilen son derece sofistike bir düşünce sistemi bu. İknanın sadece mantıksal argümanlarla, logos değil, aynı zamanda konuşmacının karakteri, etos ve dinleyicinin duyguları, patos aracılığıyla nasıl gerçekleştiğini farklı toplumsal bağlamlarda, yani o retorik türlerinde analiz eden bütüncül bir teori sunuyor.
Ve yorum çeşitliliği de zenginliğini gösteriyor dedin.
Aynen öyle. Tarih boyunca bu kadar farklı yorumlanabilmiş olması da aslında onun ne kadar zengin ve zamansız bir metin olduğunun bir kanıtı bence.
Peki bu iki bin dört yüz yıllık metnin ve içerdiği ilkelerin bugün bizim için anlamı ne? Neden hala dönüp Aristoteles'i okumalıyız sence?
Bence çünkü ikna modern hayatın tam merkezinde duruyor.
Her yerde, değil mi?
Her yerde, siyasetten pazarlamaya, sosyal medyadan kişisel ilişkilere kadar her yerde sürekli bir ikna çabası ve mesaj bombardımanı altındayız. Aristoteles'in logos, patos ve etos analizini anlamak bize gelen bu mesajları daha eleştirel bir gözle okuma becerisi kazandırıyor.
Nasıl yani?
Argümanların ardındaki mantığı, yapılan duygusal çağrıları, konuşmacının kendini nasıl sunduğunu, niyetini daha iyi anlama becerisi veriyor bize. Aynı zamanda kendi iletişimimizi daha bilinçli ve belki daha etkili, hatta daha etik kurmamıza yardımcı oluyor. Retorik, özünde iknanın doğasını hem yapıcı hem de yıkıcı potansiyelini anlamakla ilgili. Ve bu anlayış, bilgi çağında bilinçli bireyler olmak için hala çok değerli.
Çok haklısın. O zaman dinleyicimiz için üzerinde kafa yoracağı son bir düşünceyle bitirelim mi?
Olur, tabii.
Aristoteles, ethos'un yani konuşmacının güvenilirliğinin önceden var olan şöhrete değil, konuşmanın kendisi içinde o anda söylenen sözlerle ve sergilenen tavırla inşa edilmesi gerektiğini vurguluyordu.
Evet, bu çok önemliydi onun için.
Peki, günümüzün sosyal medya çağında kişisel markaların, influencerların ve önceden oluşturulmuş imajların bu kadar belirleyici olduğu bir dünyada Aristoteles'in bu ideali ne kadar gerçekçi?
İkna hala öncelikle sözün gücüyle mi sağlanıyor, yoksa konuşmacının kim olduğu ve nasıl göründüğü, ne söylediğinin önüne mi geçti sence? İşte üzerinde düşünmeye değer bir soru.
Gerçekten de üzerinde düşünmeye değer bir soru bıraktın.
Bu kapsamlı sohbette bize katıldığın için çok teşekkürler.
Ben teşekkür ederim.
Bir sonraki analizimizde tekrar buluşmak üzere.